Salonumuza giriş yaptılar. Hoş geldiniz. Sayın Mütevelli Heyet Başkanım ve Sayın Rektörlerim. Akademisi tarafından Kocaeli Sağlık ve Teknoloji Üniversitemiz ev sahipliğinde düzenlendi.
Tabii ülkemiz jeopolitik konumu yanı sıra coğrafik anlamda da birçok afetin yaşandığı, özellikle son yıllarda küresel ısınma, çevre değişikliği, iklim değişikliği ile beraber hemen hemen her yıl değişik konularda, bu sadece deprem olarak değil, sel felaketi, taşkınlar, kuraklık, orman yangınları gibi değişik afetler yaşamaktayız. Yapılabilecek bu tür çalışmalarla, bu tür çalıştaylarla kıymetli akademisyenlerimizin katkısını biz kamu görevlileri, devlet imkanları ve yerel yönetimlerin çalışmalarıyla birleştirdiğimizde inşallah oluşturacağımız dirençli şehirlerle, ki şimdiki ana çalışmalarımız yarın da dünyada, Türkiye'de yıl dönümü olarak farkındalık oluşturmak için etkinlikler yapacağımız risk azaltma planları çerçevesinde oluşturacağımız dirençli şehirlerle deprem olduktan ya da herhangi bir afet olduktan sonra zaten can kaybının telafisi hiçbir zaman da mümkün değil. Yaralılarla ilgili telafilerimiz hiçbir zaman mümkün değil ama ekonomik anlamda yapacağımız afetten sonraki harcamaların çok cüzi bir miktarını afet öncesi harcayarak yerine bunları önleyebileceğimiz çok açık.
Şili'de bize benzer bir yapı var. Çok deprem oluyor ve binalar yok. Sonuçta şu karara varmış onlar da. Demişler ki biz binalarımıza perde beton yapalım. üç dört kattan yüksek binaları, bu binalar göçmesin. Yani insan ölmesin. Tabii ki hasar görebilir. Ve ne oldu? Bu binalar Şili'de bu, ben de Türkiye için önereceğim şey bu aşağı yukarıda. Yani biz süratle binalara iki doğrultuda perde koymak belirli oranlarda, o da belli zaten. Çok zor bir şey de değil. Binada perde beton yoksa, hani mevcut binalarımızı kastediyoruz. Biz ne yapıyoruz?
Bunun zemin etüdüne bakıyoruz, malzeme etüdüne, ona bakıyoruz, buna bakıyoruz. Halbuki perde yoksa hiçbirine bakmaya gerek yok.
Bilimsel yaklaşım ve düşüncenin yaygınlaştırılması için çalışan TÜBA, tematik bilimsel program ve proje.
Bilindiği gibi depremler şehirlere ve altyapılara önemli hasarlar veren en yıkıcı afetler arasındadır. Kentsel dönüşüm özellikle deprem bölgelerinde afet risklerini azaltmak ve sürdürülebilirliği artırmak için önemlidir. Şehirler büyümeye devam ettikçe kentsel dönüşüm giderek daha fazla iklim dostu ilkelerle uyumlu hale gelmelidir. Bu sadece emisyonları azaltmak ve enerji verimliliğini teşvik etmek değil, aynı zamanda deprem ve iklim değişikliğinin zorluklarına uyum sağlayabilen şehirler tasarlamak anlamına gelir. Enerji, ulaşım ve afet yönetimi için entegre teknoloji sistemlerine sahip akıllı şehirler yaklaşımının gelecekteki kentsel dönüşüm çabalarının temel taşı olması beklenmektedir. Ancak finansman ve kamuoyu katılımı açısından önemli zorluklar devam etmektedir. Kentsel dönüşüm çabaları sürdürülürken geçmiş depremlerden alınan dersler, kentsel planlamaya yönelik yenilikçi yaklaşımlarla birleştirildiğinde gelecek için daha güvenli ve daha sürdürülebilir şehirler oluşturmak mümkündür.